Evet arkadaşlar, Nexus geldi. Hemen kutusunu açacağım. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Kutu içeriği ise şu şekilde. Şarj adaptörü, sim kart için iğnesi, bir de USB kablosu. İçinde maalesef kulaklık çıkmıyor. Bunu biliyordum zaten. Kutu içeriği bu şekilde. Çok sade. Fiyatına göre pek de bence bir şey beklenmemeli. Şöyle hemen yerleştirelim. Kutusuna koyalım. Ters oldu. Şöyle. Evet.